Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Yine videoyla karşınızdayım. Oyunun ilk otobüsüyle oyun oynamayacağız tabi. Ne diyecektim? Heh. Arkadaşlar yeni otobüsümüzü alacağız. 1.0.7 yani 1 milyon 70 bin lira paramız var. Bu parayla gideceğiz galeriden. En pahalı otobüs alacağız. En pahalı. Aslında bunu da almak istiyordum da. Bunu almayacağım. Bunu ikinci elden alabilirim belki. Hatta size otobüsleri de göstereyim. Benim kullandığım otobüs buydu. En çok sevdiğim. Bu var 47 kişilik. İkinci elden alırsın ya. Bundan bir tane var bende şu an. Bundan hiç yok. Bu yeni gelen otobüs. Bu değil. Bu Neopa'nın en pahalı otobüsünü alacağız bugün. Anam. Bir daha çalıştır. Bu yeni gelen otobüs çift dingilli. Aslında bunu alasım var da. Aslında oyun oynamaya başladığımda ilk baş bunu alacaktım da vazgeçtim. Bir de bu. Gerek yok ki. Bende bir de bundan var. Kullanmıştım. Evet, bunu hiç almadım. Neyse, paramız oldukça alırız bir gün ya. Şimdi biz en pahalı otobüsü alacağız. Onun için çalıştık, çabaladık.
Aslında bundan alacağım bir tane. İyi. Marco Polo'nun var. Bunu almayacağız arkadaşlar. Travego X'i. Çok pahalı. Acayip pahalı. Çok çok çok. Biz bunu alacağız. Pahalı pahalı diyordum, bunu alacağım işte. Düğmeye basıp alacağım. Yolcu sayısı da çok, şeyi de çok diyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kurbanımızı keselim, ondan sonra devam edelim. Nasıl? Arkadaşlar paramı 1.08 milyon yapıp geldim. Şu hediyeler bölümüne iki tane reklam izledim. Bastım bastım, iyi kötü para geldi. Şimdi bu otobüsü satın alıyoruz. Aracınız satıcıdan galericinize transfer süreci başlatılmıştı. En kısa sürede galerinize aracınıza ulaşabilirsiniz diyor. Paramız bitti. En pahalı otobüsü aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Neopan Skyler 2020. Otobüslerimi göster bakayım. Şunu göster. Satışa çıkarsak kaça çıkarıyoruz? Satmayacağım arkadaşlar. Daha yeni aldım çünkü. Şu güzel oldu da neyse, gerek yok. Daha yaptırmayacağız. Daha yaptırmayacağız. Skinlere bakalım. Ya bunu yaptırırım ya da şu.
Firmaya yakışanı. Diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar şimdilik. Bye. Arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? İlk aldığımız otobüse ben hiçbir zaman süsleme yapmam. İlk haliyle kullanırım. Böyle bir tezini çıkarırım. Şimdi seferlere gidiyoruz. Şoförlerin bir kısmını yola yolladıydım. Param az diye. Yani yetmiyordu bu otobüs almaya. Şuradan iki tane hediyeden izledim, hallettim. Şimdi Yalova'dan İstanbul'a sefer yapacağız arkadaşlar. Hemen şuradan hemen suyumuzu alalım. Neyse, kısa yol zaten. Tabii biletimiz 40 TL arkadaşlar. Ben oynayacağım. Mehmet abi yollamayacağım. Şimdilik reklamı izlemeden zamanda olsun geliyor. Arkadaşlar başlıyoruz. Yalova İstanbul seferi. Yobi. Kısa ama neyse yapacak. Azıcık giderdi bileceğiniz. Azıcık gider. İlla galli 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 inne galli manni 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 inne. 360 yok mu? Ha? Bakalım buraya nasıl gireceğiz. Şuradaki ayna niye yanmıyor? Ha, yandı bak.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Bakalım kaç yolcu talep gösterdiydi. Bakamadım lan. Pahalı aldık otobüsü. 78 yolcu götürüyordu herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Ulan binin lan. Ulan. Ulan binin lan, binin binin.
Oturayım orada yani. Bu ne ya? Ben bunları niye bekliyorum ya? Yemin olsun ağlatacaklar ya. Hadi muhabir bin gidelim hadi. Hadi lan. Hadi lan. Hadi binelim gidelim hadi. O 77 yolcuyla İstanbul yolcusu kalmasın.
Rota oluşturuldu.
İstanbul yolcusu kalmasın. Lan bir şeye çarpmadım lan. Aa orada çiçekleri var.
Sola dönün.
Girelim mi oraya? Yok girmeyelim. Lan. Girdik. Yapacak bir şey yok. Aha. Allah samanlar olmuş lan. İstanbul'a 58 kilometre varmış ya.
Düz devam edin.
8. Vallahi fena değiliz ha. Bayağı hızlandık. Neyse şunları sollayalım bakalım. Emniyet şeridi ambulanslar içindir ama jete kalkan otobüsçüler için değildir. Ay senin yanaşacağın yerin içine tüküreyim. Hadi sen de git lan. Gel hadi gel git gel. Oo otobüsü çevirdik oğlum. Haydi. Yesek şimdi bize ceza yazarlar ha. Neyse 84 lira yedik. Tamam. Yedik Allah'ım. Aha yağmur başladı la. Ulan. Yağmurlu havada kaydırmak istemiyorum otobüste. Yolcular ne yapıyor? Nasılsınız? Artı 100 ne? Ben bu otobüse binsem 40 liraya ey yavrum ey.
Sağa dönün.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Bana öyle bakarsın işte. Geçen gün muavin. Lan ne diyorsun? Yolcular ne etti? İyi değil mi? Baktın yani. Hal hatırını sordum. Otobüs basıyor arkadaşlar. Deli basıyor deli. Vallahi Wi-Fi'ye gerek yok amcacığım. Azıcık bir yol ya. Vallahi ben bu otobüsü alırken yani Wi-Fi almayı unuttum yani. Anlatabiliyor muyum? Sen İstanbul Köprüsü'nü izle bak. Hiçbir daha buralara gelemezsin belki. Gönlün razı gelmez belki buralara gelmeye. Bak çok hızlısın diyor. Uçuyoruz. Jetiz jet. Biz jet gibi yolcu götürüyoruz. Jet anasını satayım. Gidene, kalana, bakana, cattına, curtuna gideriz abi. Yolcular neyse çok düşürmeyelim. Basıyor arkadaşlar. Aslında bassam iyiydi de. Bastıkça yolcular kızıyor. Yolcuların bizim için veli nimet. Arkadaşlar veli nimet kişileri ben şu an üzmek istemem. Çünkü bana da para getiriyorlar. Anlatabiliyor muyum? Bir yolcum olsa tamam derim ben. Bas anasını satayım, ne kadar kızarsa kızsın umurumda bile olmaz da. Basalım ya hiç. Zaten daha yeni aldık otobüs. Bu kadar jet otobüs almışım, oho ben uçarım.
Şunlar bir emniyet kemerlerini bağlasın.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Heh.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Aynen öyle. Allah, emniyet kemeri önemli. Gidiyoruz dayı. Cehennemin uçuşuna kadar gideceğiz böyle. Hızlıyız dayı. Yolcular kızsa da, yağmurlar yağmasa da, uyumasam da, gitmesem ölmesem de, sence hiç hızlıyız.
Sağdan çıkın.
Yolcunun acıkması lazım zaten. Gidiyoruz biz yollarda, yollarda, dağlarda.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Niye bağlamadın? Heh.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Aynen. Ayran. Ne o? Doğal ayran. Ayranımız doğal, kendisi yol. Dıt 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 dıt.
Varış noktasına ulaştınız.
İstanbul'un girişi değişmiş mi arkadaşlar? Siz yorumlara yazın bakalım. Bu oyuna bir tam güncelleme geldi acaba. Yo, İstanbul'dan Ankara'ya sürdüydük. Yok değil lan.
Eyvah. Lan geri gel geri. Allah. Geçen de başıma geldiydi. Yine bir tır aldıydım. İyi Allah aşkına hareket etti. Dur, arabayı yıkatabiliyorduk hatta hala. Yok, buralardan geçtim. Burası inşaat halindeydi. Yapmışlar burayı. Bizim otobüs yeri nerede? Ha, burası.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ne çok geç kaldın ya.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatıyoruz.
İdare eder dedi. Bu paranın yarısını kazandıydım. İki katını verdi. Şimdi iki kat daha kazanıp geliyorum. Aldım. Oyunu bitiriyorum. Bilmiyorum kaç dakikada geldik. 7 dakikada geldik herhalde. Neyse.
Diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Bitti bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni pahalı otobüsümüzü aldık. Bundan sonraki kullanacağım yeni otobüs bu. Görüşmek üzere. Daha uzun yollarda kullanacağız bunu. Sağlıcakla ve esenlikle kalın. Önceden bir video çektiydim. Belki pazar günü yayında olabilir. Tekirdağ Çorlu tarafına Ordu tarafı Çorlu'da kaldım. Tekirdağ'dan Ordu'ya gittim. Teşekkür ederim diyorum. Allah'a ısmarladık. Esenlikle kalın. Hoşça kalın.